Götüne konuşan adam direkt.
Şöyle insek, böyle çıksak. Gece olmuş lan.
Oha. Daha gündüz oğlum, daha gece olmadı.
Daha doğrusu güneş batıyor. Güneş batıyor yani. Gece dediğim öyle gece.
Oğlum şimdi düşsem çok koyar ama ya.
Ben crafting table aldım, eve götürüyorum.
Bir temiz, iki temiz, üç temiz.
Ben arkandayım.
Cover me, cover me. Ey koruyor.
Kaçacağız, tamam mı? Hah.
Oğlum zor kırılanlar işte.
Hah, iyi.
Zor kırılanlar onlar işte. Şeyler. Götüne konuşan adam direkt.
Şöyle insek, böyle çıksak. Gece olmuş lan.
Oha. Daha gündüz oğlum, daha gece olmadı.
Daha doğrusu güneş batıyor. Güneş batıyor yani. Gece dediğim öyle gece.
Oğlum şimdi düşsem çok koyar ama ya.
Ben crafting table aldım, eve götürüyorum.
Bir temiz, iki temiz, üç temiz.
Ben arkandayım.
Cover me, cover me. Ey koruyor.
Kaçacağız, tamam mı? Hah.
Oğlum zor kırılanlar işte.
Hah, iyi.
Zor kırılanlar onlar işte. Şeyler. Değil. Has. Abi sen ne or niye orada duruyorsun? Sen beni korumak için. Sen neyle vuruyorsun oğlum?
Balta.
Oğlum al kılıç, fakir al.
Yok ya, yapacaktım da seni korumaya geldim öyle. Hah.
Iron alıyorum.
Iron al.
Aldım. Şunu al, chest'e koy.
Ben
Ben koyuyorum ya.
ben eve iniyorum zaten. Chest'i de eve taşırız hadi.
Oğlum dur bir ya. Daha şuradaki komple alalım şu taşları. Tamam veya. Baltayı al. Chest'i eve getiriyorum ben o zaman. Ge- giriş nerede?
Madende ev ya.
Maden girişi nerede işte?
Ee, orada bir yerde bulursun ya.
Kenarda olmasın. Ha tamam buradaymış. Oğlum burası çok sakat yer ya. Lava var. Ha yokmuş. Torch varmış. Oğlum adam gibi kablo koy şuraya.
Ha, açık kalsın, cam olsun. Açısından yaptım öyle.
Tamam. Burası da hazır.
Abi yarın sabah yol yapalım.
Tamam. Ben şu an ne yapıyorum? Lavadayım.
Ben kendime bir kılıç yapayım.
Ben iron'ı chest'e atayım, belli olmaz.
Benimki zaten chest.
Ha, fazla itemları atıyorum, tamam mı şimdi? Kömür gitsin. Değerleri atıyorum daha doğrusu. Cobblestone'un hepsi gitmesin. Şöyle yarısını atayım. Toprak kalsın. Heh, mushroom gitsin.
Bunlar kalsın abi.
Cobblestone'dan şunlar gitsin.
Toprak bende kalsın, yol yapacağım.
Bu gelsin.
Karnım aç.
Torch'ların dördünü sana vereyim.
Iron işte coal unutmuş.
Şunu bırakayım.
Coal unutmuş.
Kolların hepsini bıraktım oraya. Ha o öyle bilerek unuttum ya.
The coal.
Bilerek bıraktım orada.
İyi.
I can stick my sword.
Şimdi ben kendime mushroom Steve yapayım. Steve. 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 Neyse artık.
Mantar şeysi. Mantısı mıdır nedir? Yok. Mantar menemeni.
Lan.
Canım menemen çekti lan.
Benim hiç çekmedi vallahi.
Menemen sevmez misin?
Severim. Ama çekmedi işte. Gel yemek vereyim sana.
Açım çünkü ondan.
Gel yemek vereyim.
Onları yap, yarısını yarısını chest'e at.
Oyunda.
Yarısını bırak. Ben glowstone toplamaya gidiyorum. Dekore ederiz evi.
Abi şey, yanımda güveç var. Gel vereyim. Abi gel vereyim yemek, acıkmadın mı?
Ben daha acıkmadım.
Abi, abi ben, ben, ben bunları chest'e koyup atlıyorum. Hadi eyvallah. Ben, ben bunları mob, mob için tüketirim. Saldırdığımızda moblara.
Kanka ben glowstone topluyorum.
Ben atlıyorum abi. I believe I can fly yani. Abi B F üç oynuyordum. Ne oldu biliyor musun?
Sen anlat, ben dinliyorum seni.
Abi bak. Uçakla uçuyordum.
Ha.
Tank bir adama vurdu. Bizim teammate'e.
Düşman mı?
Teammate uçtu. Uçağa çarptı. Sonra yere düştü. Nasıl hiç anlamadım. Hata verdim bildiğin. Fatal.
Abi ben açlıktan ölüyorum.
Abi ge atla. Koy itemları oraya. Atla. Ben evi bulamadım zaten, anasını satayım. Aha.
Ben başka bir chest daha yapacağım. O da benim chest'im olacak.
Abi chest'in ayrısı olmasın ya.
Hayır yani e, intihar ederken karışmasın diye itemlar ya.
Ben yol yapacağım abi. Hem de taştan yapacağım.
Sen başla.
Fakiriz. Taştan yol yapıyorum lan.
Ben kendi chest'imi yapıyorum. İntihar şey.
Çıkış nerede ya?
Ya bulursun işte bir şekilde. Bana ne vurdun?
Aha. Abi, ben sana vurmadım. Ben dışarıdayım abi.
Ha ağaçlıkmış.
Ben yol yapayım mı?
Hop bana ne?
Nereye yapayım?
İstediğin yere.
Abi şu shift'e basmak zor geliyor ya. Shift'in üzerine bir şey mi koysam? Çok yaşa.
Eh sen de gör.
Çabuk geber.
Ha?
Bilmem diyesim geldi dedim. Geber abi yani.
Sen geber pislik. Öldürsene beni. Tamam öldüm.
<laughs> Nereden düştün abi?
Bilerek atladım ya. Dünyadan dünyaya. Bizim orada eve giden bir yer var. Eve giden yol var.
Evet.
Orada atladım, öldüm. X P'ler gitmesin diye uğraşıyorum ben de.
Oğlum torç var mı?
X-Point, X-Point.
Torç var mı? Torç, torç.
Sandıkta var. Ay düzgün oturalım.